Kuran ve bilim. İki deniz mucizesi. Kur'an sadece inanç kitabı değil, evrene açılan penceredir. Kur'an ve modern bilim uyumu. Kur'an'da geçen birbirine kavuşan denizler ifadesi, bilimsel gözlemleri doğrular niteliktedir. Aralarında bir engel vardır ifadesi ise su kütleleri arasındaki doğal bariyeri, yoğunluk farkı ve yüzey gerilimi bilimsel açıdan tanımlamaktadır. yedinci yüzyılda böylesi bir gözlemin yapılması mümkün değildi. Bu da Kur'an'ın mesajının çağlar üstü olduğunu gösteren işaretlerden biridir. İki deniz, tatlı ve tuzlu. Kur'an ayeti, odur iki denizi birleştiren. Biri tatlı ve içilebilirken diğeri tuzlu ve içilemez. Ve onları zorlu, çiğnenemez bir engel buharlaşma ile ayırmıştır. Doğal gözlem, gerçekten de tatlı ve tuzlu su ayrımı belirgindir. Engel, aralarında aşılmaz bir sınır vardır. Denizlerin farkları, tatlı deniz, içilebilir ve lezzetlidir. Tuzlu deniz, içilemez ve yoğun tuzludur. Ayırt edilir. Kur'an'da bu fark vurgulanır. Tanrı'nın büyüklüğünü takdir etmek. Fatır Suresi on iki, iki. Deniz aynı değildir. Biri tatlı ve lezzetli, diğeri ise tuzlu ve içilemez. Denizlerin zenginlikleri, mücevherler. Denizler takılar için kaynak sağlar. Taze deniz ürünleri hem tatlı hem tuzlu denizlerden elde edilir. Fatır Suresi on ikinci ayette. İki deniz aynı değildir. Her birinden taze et yerseniz ve takmak için mücevher çıkarırsınız. İki deniz arasındaki fiziksel sınır. bir. Tuz farkı. Denizlerin tuz oranları farklıdır. iki. Sıcaklık. Deniz sıcaklıkları belirgin şekilde değişir. üç. Yoğunluk. Farklı yoğunluk sınırlar oluşturur. Bilimsel destek. Deniz sularının ayrılığı, haloklin, tuz oranını oluşturur. Termoklin, sıcaklık farklılıkları belirgindir. Piknoklin, yoğunluk farkıyla sınırı destekler. Sonuç, karışmayı engeller, denizler ayrı kalır.
Dünyanın farklı noktalarında mucize. Cebeli Tarık Boğazı, iki denizin birleşim ve ayrılık noktası. Babül Mendeb, Kırmızı Deniz ve Aden Körfezi sınırı. Alaska bölgesi, Pasifik ve Bering Denizi sınırı. Kur'an ayetleri evrensel bilimsel gerçekleri yansıtır.